Selamlar, hoş geldiniz sevgili dostlar, sefalar getirdiniz. Başak Burcu'na özel haftalık bakımımıza devam ediyoruz. Bakalım haftanızda neler var? Hazırsanız başlayalım. Şöyle güzel enerjiler gelsin sevgili Başak Burcu. Bakın şöyle bir sanki bir model var. Bir taraf karanlık, bir taraf aydınlık gibi çıktı. Yani bu yarım kalan bir durumun tamamlanması ya da işte kendinizde eksik olarak bulduğunuz bir şey varsa, ya maddi olur, duygusal olur, manevi olur, onunla bütünleşme haliniz var. Sanki işte bir yin yang modeli vardır ya, sanki burada ait olduğunuz bir yer gibi de hissettirdi. Yani ait olmanız gereken yer her neresiyse orada bulunma haliniz de var. Yani bir yer geçişi, bir mekan değişimi de var. Burada tamamıyla işte sıcak, soğuk gibi zıt şeylerin birleşme hali var. Kalpte bazı endişeler var. Bu kalpteki endişeleri atlatacaksınız diye düşündüm. Kalbinize endişe veren durumlar her neyse onların geçici olduğunu söyleyelim. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Bir köpek var. Burada ayağa kalkmış şekilde görebiliyor musunuz? Kulaklarını da dikmiş. Sizden haber bekleyen bir kişi gibi. Ama dostane bir kişi gibi. Çok da iyi bir insan gibi. Ayağa kalkmış şekilde yolunuzu bekleyen ya da işte bir takım durumlarınızı uzaktan seyreden bir insan var. Her tarafı kısmetli bir insan olarak çıktı. Tabii bu noktada şöyle bir şey de söyleyebiliriz. Birazcık kulakları tilkiyi de andırdığı için iki tane yorum vereceğim. Yani bir şeyleri, yani hileli bir durumu, bir ihaneti, bir şeyleri çarçabuk anlayacak, çözecek ve ona göre davranacak olabilirsin. Ama daha çok bir köpek görüntüsü olduğu için bakın çok yakından baktığınız zaman böyle sahip olacağınız bir dost, kötü zamanınızda size yardım edecek biri olarak da ben burayı yorumlayacağım. İki durum için de iki durumu da sizler için yordum. Hangisi uygunsa onu alın. Şimdi bir suya bir tane elinizde olan bir balığı bırakmışsınız. Birazcık deniz anası gibi de geldi. Ama değişik bir türden, hani böyle bir balık olur ya, üçgen başlı. Sanki onu suya bırakıyorsunuz. Yani burada önden verdiğiniz bir şey gibi. Yani devamının geleceğini düşündüğünüz bir durum gibi. Yatırım yapmış olabilirsiniz, yapıyor olabilirsiniz. Ufak bir sermaye ile başladığınız bir iş olabilir. Öyle düşündüm. Ve olayınızı hani geliştirmeye çalışıyorsunuz. Farklı yönlerde faaliyetler göstereceğinizi düşündüren görüntüler var. Şuradaki görüntü çok güzel. Yakınlaşan iki kişi. Samimiyeti artan iki kişi. Yani aşkınızın dozu artacak da diyebilirim. Kalbini sırtına alan bir insan böyle sevdiği insana doğru yakınlaşmış. Ama bu birinci yorumum. İkinci yorum olarak şöyle bir şey de düşündüm. Biraz Alttaki kişi daha küçük geldiği için bedenen aslında büyük olarak çıktı ama bir çocukla alakalı bir süreci geliştirmek istiyorsun. Yani çocuklarınla ilgili bir durum gibi ya da çocuk sevgisi, çocuk şefkati, yani şefkatli davranışlar, anaç ruhlu bir insan var burada ama yani burada kalbini sırtına alıp böyle bir durumu halletmeye çalışan, çocuklar için her türlü şeyi göze alan bir insan da var. Ben burayı iki türlü <clears throat> yorumladım sizler için. Ve şuradaki aydınlık yolunuzu görebiliyor musunuz? Ta dipten uca kadar aydınlık, her tarafı ışıtan bir görüntü var, aydınlatan bir görüntü var. Çok güzel. Ruhen, psikolojik, manen burada rahatlamalarınız var. Zaten şurası çok güzel geldi. Şimdi şöyle bir süzdürelim. Niyetler tutulsun. Bakalım niyetinize göre neler gelecek. Süzdürüyorum. İki niyetiniz belirdi burada ama birincisi daha böyle şiddetli şekilde akıyor gibi. Daha çok yoğun şekilde istediğiniz, arzu ettiğiniz bir durum. Evet, şöyle dış ortamını akıtıyorduk. Güzel bir görüntü. Şiddetle istediğiniz şey her neyse dedik. Onunla yakınlaşma haliniz hafta itibariyle büyüyecek, gelişecek, artacak diye düşündüm. Yani mutluluksa daha artan, duygusal olarak iyileşmesi daha da artan bir görüntünüz var. Sağlıksal olarak da şifaya yorumlayacağım. Yani burada statüce sizden üstün biri ya da işte yaşça büyük biri olabilir. Ondan gelecek hani muhtemel bir tavsiye gibi size doğru akışlar var. Bir tavsiye, bir yardım görüntüsü var. Alacağınız bir yardımla güzel bir seviyeye taşınacaksınız en azından bir durum için. İçiniz rahat edecek diye düşündüm. Bağlantılar çok güzel şekilde gelişiyor. Bir kişiyle muhabbetiniz artacak diye düşünüyorum. Evet, şurada yine kalpler birbirini çekerek götürüyor. Tam şu bölgede. Yani bir ilişkinin iyileşme sürecini yaşayacak olabilirsiniz. Ya da hani şöyle bir durumunuz varsa, umutsuz gördüğünüz bir durum varsa, sanki umutsuz görünmesine karşın diyeyim, sıkıntılar geçecek gibi ya da o durumun düzelmesi, iyileşmesi hali var. İki kardeş bir araya gelmiş. Bu kardeşiniz uzakta olan biri gibi çıktı ya da işte kardeş dediğin bir kişi olabilir. Sanki onunla böyle bir uyumluluk süreci, bir iş için bir araya gelme haliniz söz konusu. Hemen tarotunuza da bakalım.
Eril dişilden de alalım aklınızdaki kişinin kartı olarak bakalım hangi durumda. Çok güzel bir kart geldi. Şimdi önünü kapattığın, set olarak koyduğun şeyler var. Ya da çok uğraştığın meseleler senin ileriyi görmene engel oluyor. Yani önünde uğraştığın mesele ya da zihninde sürekli kurduğun mesele her neyse onu bir kere bir kenara bırakman ve ileriye bakman lazım. Yani bir problemle uğraşmak, bir sorunla uğraşmak, sürekli aynı konu üzerinde düşünmek, durmak, geçmişteki bir şeyi halen yaşamak, halletmeye çalışmak gibi. Yani birazcık bağlantılarınızı o noktada bırakıp başka bir duruma geçiş yapmanız lazım. Yani sosyal yaşamdan kendinizi izole de ediyor olabilirsiniz. Onu da söyleyelim. Dengelenmen lazım. Denge şart, denge esas kartı geldi. İki durumunuz, iki tane maddi durumunuz aslında iyi seviyeye ulaşacak diye düşündüm. İki tane maddi olanağın hane içerisine girmesi de söz konusu sevgili dostlarım. Evet, iki tane maddi durumdan bahsettik. Bazı bitişler seni üzmüş gibi ama bitişler başlangıçları beraberinde getirecek. Ya da işte bitti dediğin, özellikle hani şöyle bir yorum yapmıştım. Umutsuz görünmesine rağmen dedim. Sıkıntıların geçeceği ya da işte bir yere kadar getirdiniz, olay bitti ama olayın devamının geleceği yönünde bir durum var. İki tane seçenek arasında kalacak olabilirsiniz. Sağ kapıda güzel, sağ pencereden de vuran bir ışık var, sarı bir ışık. Sol pencereden vuran bir ışık da var, mavi bir ışık. Artık hani burada hangisini seçerseniz o kapı sizin için hayırlı olacak diye düşündüm. Görebiliyor musunuz?
Şöyle aydınlığa doğru, ışıklı bir tarafa doğru bir kapı açılmış. Gökyüzü artık aydınlanmış. Sisli, karanlık olan yerler arkada kalmış. Kısmetlisiniz bu hafta, onu söyleyelim. Balığınız kupanızın içerisine girmiş. Yani ayağınıza kısmetiniz gelecek ya da bir şeyler ayağınıza kadar gelecek ve siz bunu değerlendireceksiniz. Değerlendireceğiniz, değerlendirmeye alacağınız şeyler var. Çok kasan yoran şeyler varsa sevgili dostlarım biraz rahat davranmalısın, esnek davranmalısın diyen bir kartım var. Birazcık rahat davranmak, esnek davranmak sizi ne yapacak? Dengeye ulaştıracak. O şekilde bir görüntü var. Ve ruhen rahatlama, manen de inanışlarınıza tekrar yöneleceğiniz bir durum yaşanacak gibi bir azize kartımız var. Her şeyin farkındayım, seni görüyorum ve enerjini hissediyorum. Şimdi bu insanla bir bitiş, bir kopuş olmuş. Bir şeylerden dolayı bir anlaşmazlık doğmuş olabilir, bir uyumsuzluk olmuş olabilir ama aynı frekansta olmak, aynı elektriği yakalamak, aynı şeyleri istemek, aynı duyguları, aynı tutkuları hissetmek, istemek var. Her ne kadar belki mesafece uzak olsanız da ya da kafaca uzak olsanız da yakınlaşmalar var. Bunu söyleyelim. O önünüzde set olan her neyse o set kalkıyor, o engeller kalkıyor ve bu kişiyle çok güzel bir dönem başlıyor. Sizler için yorumumuzu yaptık. Neşeli, mutlu, keyifli, sağlıklı kalın. Hoşça kalın sevgili dostlarım.